Ben bir kafeteryada çalışarak beş yüz milyar parayı koyamıyorsam ben zaten adam değilimdir.
Aldık vallahi. Çalışıyor.
beş yüz milyar paraya beş yüz
Aynen öyle.
Parayı koymak
milyar öyle mi?
Ama Müge abla şimdi öyle değil.
var, koymak vardır.
Hangi kafeterya sana beş yüz
Yapıyorsun bak,
Nasıl koymak vardır?
milyon...
altın yaptım Müge abla, o
Parayı koyma
Hep de ya inan
altın zamlandı
şekilleri vardır.
ki bak ya yaptık ya.
zamlandı. Bak dün altın ne kadardı, bugün ne kadar, bunu böyle hesaplayacaksın.
Uğur Almanya'ya giderken yüz gram bilezik verdim bak.
Yemin ederim vermediysem elimde avucumda ne varsa ben Uğur'un önüne döktüm.
Verdi vallahi.
Tamam hayatım, şey yok, bunların hepsi ispatlı.
Verdi, inan ki yüz gram verdi.
Sen o kafeteryadan beş yüz bin lira kazandınsa sigortan var ya, oradan gösterirsin ya.
Tamam gösteririm sonra, ben
Yani bunda,
Müge
beş milyar kazandım
bunda bir şey yok ki.
Hanım bak yalan
de.
Zaten, zaten evin de değeri yüz altmış bin.
desinler. Düğün yapacak zaman bir kredi de ben onlara kullandım.
Evin de değeri yüz altmış bin liraymış.
Vallahi on milyara gitsin hiç bana gelmez.
Yok.
Madem öyle on milyara gitsin hiç umuruma gelmez.
Ne on milyara gitsin?
Onu biz bilmiyoruz.
Ev hani yüz altmış milyar diyor ya,
Onu emlakçılar gösteriyor. Biz bilmiyoruz onu.
yüz altmış bin lira.
o evin normal değeri iki milyon.
Yok canım olur.
Niye madem iki yüz iki milyon lirada yüz altmış bin lira gösterdiniz tapuda?
Onu emlakçılar belki yapmıştır.
Ama emlakçılar yapıyor onu biz.
Biz bilmiyoruz. Mal sahipleri.
Emlakçı yapmıyor. Sen tapuya gidiyorsun, kaç lira aldın, kaç lira verdin diye gösteriyor.
Hayır biz.
Emlakçı yapmıyor.
Emlakçı
Tamam
Siz
götürdü bizi mal sahibine.
umurumda değil.
alım.
Hayır.